Evet, şu an deredeyim. Gördüğünüz gibi mis gibi bir suyun içinde yaşayan canlımız. Küçücük bir canlımız. Bize zararı olmadıktan sonra biz ona neden dokunalım? Evet, boşuna değil. Bizi sokmayan yılan bin yaşasın. Ama biz öyle demiyoruz. Onlar da doğada yaşamak için geldiler. Yaşamaları gerekiyor. Ve bu şekilde yaşıyorlar. Evet, biraz tedirgin oldum. <laughs> Sesim de ürperdi. Ama kıyamam, yazık. O da yaşamalı. Sen de yaşamalısın. Küçücük yılan. Sen de yaşamak için geldin. Yaşa. Sen de yaşa, değil mi? Ama kimseye zarar vermeden yaşa. Ne olursun.